Selamun aleyküm arkadaşlar. Bağlama eğitim serimizin yeni bir ders videosuyla tekrardan sizlerle birlikteyiz. Çalışkan Müzik'ten herkese hayırlı günler. Ben Sait Çalışkan. Arkadaşlar bu dersimizde sizlere bu çalmış olduğum güzel eseri vermeye çalışacağım. Bir çift turna gördüm. Re karar çalacağız. Alt telimiz do sesine akord edilmiş durumda. Eseri olabildiğince en basit haliyle vermeye çalışacağım hepinizin çalabilmesi için. Benzer videolarımızın devamlılığı için kanalımıza abone olup bildirimler zilini açarak aynı zamanda videolarımıza beğeni bırakarak bizlere destek olabilirsiniz arkadaşlar. Sizler için her akşam saat 9'da yeni bir ders videomuz yayına giriyor. Bizleri takip ederek bu ders videolarımızı izleyip çalışarak kendinizi geliştirebilirsiniz. Desteklerinizi bekliyoruz. Bizleri takip etmeye devam edin arkadaşlar. Evet, eseri nasıl çalabiliriz bakalım. Re perdesinden başlayabiliriz. Şöyle Re'ye bir vuruş yaptığımızda sesi buradan kaydırarak ulama yaparak Do'dan Si bemol 2'yi kullanacağız arkadaşlar. Si'nin yani. Evet. Do'yu vurup Si bemol 2'yi alttan çekerek bakın 3 tur. Do, Si, Do, Si, Do, Si. Do'yu vurup Si bemol 2'yi alttan çekerek. Baştan alalım. Re, Do, Si, Do, Si, Do, Si yapıp sonrasında Do'ya 2 vuruş yapıp gibi La'dan sol'e geçeriz. Yani evet. Do'ya iki vuruş yapıp La'yı alttan çekerek sol'ü de alttan çekeriz. Gibi. Bu bölümleri tekrar tekrar pekiştirmek adına çalışmanızda fayda var arkadaşlar. Re, Do, Si, Do, Si, Do, Si yaptıktan sonra Do, Do, La, Sol. Devamında Sol'e iki vurup La'yı alttan çekerek bakın Sol, Sol, La, tekrar Sol'e vurduğumuzda Fa'yı alttan çekeriz. Sol, Sol, La, Sol, Fa. Mızrap vuruşlarına dikkat edelim.
Sonrasında gibi sol, la birer vuruş yapıp la'yı biraz uzatarak senkoplu bir şekilde geri sole döneriz. Gibi. Ya da gibi de yapabiliriz süsleme adına. Yani şunu ya da şu şekilde çalabiliriz. Tekrar baştan alıp devam edelim. Re'den gibi. Tekrar Re, do, si, do, si, do, si, do, do, la, sol yapıp sol, sol, la, sol, fa gibi. Evet, bak. Kaldığımız yerden devam ederiz. Bakın dikkat edin. Sole 2 vurup fa'yı alttan çekerek. Evet. Sol, sol, fa. Tekrar sole vurduğumuzda fa'yı alttan çekerek mi bemol 2'yi de alttan çekeriz. Yani sol, sol, fa, sol, fa, mi. Mi'ler bemol 2. Evet. Sol, sol, fa, sol, fa, mi. Devamında da mi bemol 2'yi üst alt yaparak. Evet. Mi bemol 2'yi üst alt yapıp fa'da bir vurup yine mi bemol 2'yi alttan çekeriz. Yani mi, mi, fa, mi gibi. Fa'yı biraz uzatabiliriz yine senkoplu şekilde. Solden alalım. Sol, sol, fa, sol, fa, mi yapıp mi, mi, fa, mi. Sol, sol, fa, sol, fa, mi, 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 fa, mi. Bakın dikkat edin. Evet. Tekrar. Bu bölümlere dikkat edin. Buraya kadar birleştirelim. En son mi bemol 2'de kaldık. Buradan devam ederiz. Gibi. Bakın dikkat edin. Mi bemol 2'ye 2 vurup burada re'yi iki defa alttan çekeriz. Yani mi, mi, re, re. Sonrasında re'de şöyle bir power akor basarak devam edebiliriz. Yani mi, mi, re, re yapıp re'de devam edeceğiz.
Tekrar alalım. Mi, mi, re, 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 re. Bakın buraya dikkat edin bitişe. Mi, mi, re, re yaptıktan sonra akor basıp re, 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 re gibi üst alt üst alt. Evet. Baştan alalım. Re'den re, do, si, do, si, do, si, do, do, la, sol yapıp sol, sol, la, sol, fa, sol, la, sol yapıp solden devam ettik. Sol, sol, fa, sol, fa, mi, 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 fa, mi. En sonunda da mi, mi, re, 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 re gibi. Tekrar alıp devam edelim. Bölüm bölüm ayırmış olduk arkadaşlar. Birleştirelim. Gibi. Sanırım anlaşılmıştır baştan sona eser. Bölüm bölüm parça parça çalışarak geliştirebilirsiniz eseri. Sözlerini de aynı bu çaldığımız bölümler üzerine okuyabilirsiniz arkadaşlar. O şekilde eseri seslendirebilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Başarılar.